Merhabalar, Ayşe'nin Örgü Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir gülün yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şöyle bize iki tane ip lazım arkadaşlar. İki tane de kulak çöpü lazım. Bunları şöyle uçlarından keseceğiz. Şöyle kenar alıp iki kısmını da kesip ayarlayalım. Şöyle ben iki renkli kestim ki daha iyi anlaşılsın diye ayrı ayrı olsun. Şöyle kesip hazırladım. Pamuklu yerlerini kesip çıkarıyoruz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle büyük bir iğneye ihtiyacımız var arkadaşlar. İğneme ipimi taktım. Şöyle 1 metre kadar ipi takıyoruz. İlk önce bir tane düğüm atıyorum. Düğümü attım. Düğümü sıkıştırmadan hemen kulak çöpünü alıyorum. Buraya iyice sıkıştırdım. Şimdi hemen ikinciyi alıyorum. Şöyle yanına bıraktım. Şöyle elimle tutuyorum. İpimi buradan getirip arkadan öne getirdim. Önden arkaya, tekrar öne. Şöyle bunu bu şekilde kulak çöpü doluncaya kadar saracağız. Arkadan öne, önden arkadan yine öne. Şöyle arkadan öne alıyoruz ipimizi. Ben saymıyorum arkadaşlar. Kulak çöpü tamamen doluncaya kadar bu şekilde sarıyorum. Şöyle hafifçe de aşağı veriyorum, biraz daha çok doldurmak için.
Şöyle şu şekilde hepsini kaplayacak şekilde doldurduk. Şimdi buradan iğnemi batıyorum. Şöyle elimi ipime bıraktım açılmasın diye buradaki kulak çöpünden batıyorum. Şöyle iğnemi battım. İğnemi çıkarmıyorum. Şöyle mavi olanı şöyle döndüre döndüre çıkardım. Hemen ipimi çekiyorum. Şu şekilde düzgün bir şekilde çıktı. Tekrar şimdi buradan beyaz kulak çöpünden iğnemi geçirdim. Şöyle bunu da beyazı da çekip çıkarıyorum. Bunu da çekiyorum. Tamamen bitirmiyorum. Buradaki ipten getirip iğnemi geçiriyorum. Şimdi çekiyorum. Şöyle düzeltiyorum öncelikle. Buradaki iple buna düğüm atıyorum. Hemen bu ipimi kesiyorum. Şöyle yuvarlağımız oluşmaya başladı. Şimdi bunu şöyle katlıyorum. Şöyle ikiye katladım ipimizi koparmadan. Tekrar hemen ipimi alıyorum, iğnemi alıyorum. Şöyle şuradan geçiyorum. Bu şekilde bunları yapıp hazırlayalım arkadaşlar. Ben bunu kesmeyeceğim. Yanına şimdi diğerlerini dizi vereceğim arkadaşlar. Bunlardan 3 tane koyu, 3 tane açık yapıp tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle benim bir tanesi de aşağıda kalmış. 6 tane bu şekilde yapmamız gerekiyor. Burada iğnem geçmişken hemen diğerini alıyorum. Şöyle şuradan geçiriyorum. Hemen yanına diğer rengimi alıyorum. Şimdi diğer rengimi aldım. Şöyle geçiyorum. Açık rengimi alıyorum. Koyu rengimizi.
Tekrar son açık rengimi alıyorum. Şöyle çiçeğimiz oluşacak arkadaşlar. Şöyle son yaptığımdan arkaya geçiyorum. Tam bunu sabitlemeden şimdi ortasına ben bunun tomurcuklar koyacağım. Onları hazırlayayım. İsterseniz inci de dikebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu seferlik farklı olsun diye şöyle tohumlardan yerleştireceğim. Bunları şöyle bir tane düğüm atıyorum öncelikle tohumlarımı. Şimdi bundan bir tane daha hazırlıyorum. Şöyle 4 tane daha hazırladım. Şöyle ikisini beraber aldım. Tamamen sıkmadan bunları aşağıya alıyorum. Şimdi sıkıştırıyorum. Şöyle iyice sıkıştırdık arkadaşlar. Şimdi şöyle şuradan geçiyorum. Bu geçtiğim yerden tekrar iğnemi geçiriyorum. Şimdi bunları keseceğim. Şöyle bir tane büyük makas aldım. Kesiyorum. Burayı iyice dikelim. Bunlar çıkmasın diye birkaç yerden bayağı geçmemiz gerekiyor. Eğer böyle tohum kullandıysanız, eğer inci diktiyseniz zaten çok da dikmenize gerek yok.
Şöyle hemen son olarak ipime bir tane düğüm atıyorum. İyice sıkıştırdım. Şöyle bitmiş oldu arkadaşlar. Ben şimdi bir renk daha denemek istiyorum. Ondan sonra son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben diğerinde bir tane daha mavi, açık mavi yaptım. Çok güzel oldu ikisi de. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.